Galatasaray'da aylardır süren Victor Osimhen destanı mutlu sonla bitti. Sarı Kırmızılılar, geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giyen ve şampiyonlukta başrolü oynayan Nijeryalı golcünün bonservisini Napoli'den aldığını resmen duyurdu. Dün gece İstanbul'a inen ve taraftarlar tarafından coşkuyla karşılanan Osimhen transferi sonrası Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'nun yaptığı açıklamalar ise gündeme bomba gibi düştü. Kavukçu, eski yönetici Rezan Epözdemir ve yorumcu İbrahim Seten'e transfer için vaat ettikleri parayı hatırlattı. K A V U K C U, P R yapan çok oldu, rakamları bekliyoruz. Transferin resmiyet kazanmasının ardından konuşan Abdullah Kavukçu, süreç boyunca yapılan tartışmalara atıfta bulunarak, bize P R'cı dediler ama P R yapan çok insan oldu. Onlardan, söyledikleri rakamları vermeyi bekliyoruz ifadelerini kullandı. Kavukçu'nun bu sözleri, doğrudan Mayıs iki bin yirmi beşte T V yüz yayınında Rezan Epözdemir'in, Dursun Başkan istesin, Osimhen için iki virgül beş milyon euro veririm ve İbrahim Seten'in, siz verirseniz, iki virgül beş de ben vereceğim, şeklindeki taahhütlerine bir gönderme olarak yorumlandı. İbrahim S E T E N D E N esprili yanıt, K A V U K C U ne diyorsa o, Abdullah Kavukçu'nun bu çıkışı sonrası gözlerin çevrildiği isimlerden Fenerbahçeli futbol yorumcusu İbrahim Seten, sosyal medya hesabından esprili bir yanıt verdi. Seten, Kavukçu ne diyorsa o paylaşımıyla hem sözünün arkasında durduğu mesajını verdi hem de camiadaki tatlı atışmaya dahil oldu. Türk futbol tarihinin rekor transferi, işte detaylar. Galatasaray, bu transferle Türk futbol tarihinin en pahalı imzasına imza attı. Anlaşmanın detayları ise şöyle: bonservis, yetmiş beş milyon euro, kırk milyon peşin, otuz beş milyon iki bin yirmi altı sonuna kadar taksitli. Sözleşme, dört yıllık, maaş, yıllık net on altı milyon euro, özel madde, sözleşmesinde, Temmuz iki bin yirmi yediye kadar başka bir İtalyan kulübüne transfer olmasını engelleyen bir madde bulunuyor. O S I M H E N, sevdiğim yere geri geldim. Dün gece Atatürk Havalimanı'nda binlerce taraftar tarafından karşılanan yirmi altı yaşındaki Victor Osimhen, ilk sözlerinde, Galatasaray'ı çok seviyorum. Şu anki duygularımı nasıl tarif edeceğimi ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Sevdiğim yere geri geldim, diyerek sarı kırmızılı camiaya olan bağlılığını bir kez daha gösterdi. Yıldız futbolcu, geçtiğimiz sezon forma giydiği kırk bir maçta otuz yedi gol ve sekiz asistlik inanılmaz bir performansa imza atmıştı.